Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, TOKİ, Emlak Konut ve Kağıthane Belediyesi tarafından ilçede sürdürülen kentsel dönüşüm çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Bu kapsamda bin dokuz yüz doksan dokuz yılı öncesindeki yapıların yaklaşık yüzde altmışı yenilendi.
Kağıthanemizde e, yaklaşık dört yüz altmış bin vatandaşımız yaşıyor ve Kağıthanemiz bin dokuz yüz ellilerden sonra kurulan bir ilçemiz açıkçası. Osmanlı döneminde tarihi yapısı da var. Mesire alanı olarak da kullanılmış. Ama özellikle bin dokuz yüz ellilerde Anadolu'dan İstanbul'a göç sırasında e, fabrikalarla beraber kurulan bir ilçemiz var Haliç kenarında ve sonrasında yukarı mahalleye doğru, doğru devam eden bir ilçemiz. Ve dört yüz altmış bin insanın yaşadığı bir ilçede dönüşümle ilgili özellikle çalışmamız devam ediyoruz. Olası bir İstanbul depremi öncesinde de bütün yapılarımızın hepsini yenilemek arzusundayız. Niyetimiz, gayemiz bu. Olası bir afeti minimize ederek sonuçlandırmak istiyoruz açıkçası. Ve Kağıthane Belediyesi olarak da teşvikler oluşturuyoruz. Binasını yenilemek isteyen vatandaşlarımızla ilgili olarak. Sadece bizim bu dönem içerisinde iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yıllar içerisinde şu dört yıllık süre zarfında da ilçemizde bine yakın binamızı yıktık ve yeniden yaptık. Yani sekiz yüz yirmi beş binanın yıkılmasıyla beraber de toplamda beş bin beş yüz bağımsız birimin yıkımını gerçekleştirdik ve dokuz bin konut ürettik burada. dokuz bin konut üretmek şu demek, yaklaşık otuz beş bin insan bu dört yıllık süre zarfında depreme dayanıklı yeni binalarda yaşıyor demektir. Yaklaşık iki yüz yirmi bine yakın bağımsız bölüm var ilçemizde konut ve iş yeri olarak ve iki yüz yirmi bin binanın doksan dokuz sonrası yapılan adedine söyledi, geldiğimizde de yüz yirmi beş bin, yüz otuz bin bağımsız bölüm doksan dokuz sonrası yapılmış demektir. Bu da ilçemizde aslında doksan dokuz sonrası yapılan bağımsız bölüm adedi sayısına göre de yüzde elli beş, yüzde altmışa yakın bir dönüşüm olduğunu gösteriyor. Ama geri kalanı çok hızlı bir şekilde dönüştürmemiz lazım ve bunu da hep beraber devletimiz, Çevre Şehircilik Bakanlığımız ve belediyelerimizle beraber yapma gayretindeyiz.